Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki yastık altındaki doların, altının, euronun dedi, ekonomiye bir faydası yok, çıkartın dedi, ekonomi canlansın dedi. Var mı yastık altında bir şeyler?
Olmayan bir şeyi ne yapalım abi?
Yok mu abi?
Yok abi.
Benim karım ne olacak, var bende. Enayi miyim çıkartacağım? Her gün artıyor dolar.
Evet. Altın.
Altın artıyor. Bir daha nasıl alacaksın? Veya onun yerine ne alacaksın?
Alabilir misin bir daha?
Mümkün değil.
Bir daha alamazsın. Zamanında biriktirdim diyor.
Mümkün değil. Tabii. 50 senedir biriktirmişim. Şimdi çıkartacağım 50 sene sonra ben yiyemedim. Buyur Sayın Cumhurbaşkanım yiyin.
Siz yiyin.
Evet. Başka ne olacak?
Ne planlıyorsun abi parayla?
Ne olacak yani, bir yatırım yapacağım.
Çora çocuğa, torun torba.
Değerlendi. Çoluğa çocuğa. Evi yok çocuğumun.
Evet.
Çocuğuma ev alırım. Yani ev fiyatları düştü diyorlar.
Ev fiyatları da uçtu.
Daha uçuyor.
Daha da çıkıyor burada.
Çıkacak. Çıkacak.
E ne olacak peki?
Ne olacak işte, ülkenin hali belli. Adalet, hak, hukuk olmadıktan sonra bu memlekette hiçbir şey olmaz.
Evet.
Yani olur mu?
Para piyasada dönmediği için krizler de oluyor.
Mecbur nasıl alacak? Millet gidiyor oradan 100 gram peynir alıyor.
Evet.
Eskiden 100 gram peynir alan yoktu.
250 gram kıyma alıyor.
Kıymayı 250 gram alan çok zengin.
Varlıklı.
Tabii çok zengin. 250 gram kıymayı kim alıyor?
Emekli falan alabilir mi?
Ben 10 bin lira aylık alıyorum.
Evet.
Nereden alacağım şimdi ben? Sorarım sana.
Evet. Haklısın.
Kim verecek? Veriyor mu?
Yok.
Ama bu millete mustahak.
Hak ediyorlar mı?
Hak ediyor tabii. Hak ediyor.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Hayırlı yayınlar.
Altın dolar var mı? Sayın Cumhurbaşkanı çıkartın dedi. Ekonomiye faydası olsun dedi.
Tamam anacığım da. 10 bin lira emekli maaş alıyoruz. Nasıl yastığın altına dolar, mark, altın koyacağız?
Altın altın yok mu?
Nerede olsun ki? İşte bir denecik şey var, o da boynumda kardeşim.
Onu da yanımda taşıyorum diyor.
Onu da yanımda taşıyorum. 10 bin lirayla ne yapabilirim?
10 bin mi alıyorsunuz?
10 bin alıyorum, emekliyim, 10 bin alıyorum.
Ev var mı?
Bereket evim var. Evim olmasa zaten sokaktaydık.
Ev olmasaydı ne yapardın abla?
Sokaktaydık.
Dilenecek ya da çalışacak vatandaş.
Öyle başka bir şey yok. Yani teşekkür ederim.
Çok sağ ol ablam.
Ya 5 çete çıkarsın. Yeter zaten.
Yeter mi?
Kötü borçları bitirir.
Vatandaşın var mı?
Vatandaşım benim yok.
Yok mu abi?
Diğerlerini bilmem.
Sen emekli misin?
Emekliyim.
Ne alıyorsun abi?
Ya daha önce emekli olduğumda asgari ücretin 2,5 katı alıyordum. Şimdi aynı alıyorum.
Şimdi asgari ücretle aynı mı alıyorsun?
Aynı alıyorum evet.
Yine iyi alıyorsun abi ya. Onu almaya <laughs> daha fazla yani o zaman senin bir 40 alman lazım.
Ya 2,5 katıydı ya. <laughs> Tabii ortalama 40-45 olması lazım.
40-45 alman. Evet, 40-45 alman lazım.
Yediler paramızı.
Harcadılar diyor.
Harcadılar evet.
E ne olacak abi peki, çare ne?
Ya çare ne? Şimdi bu ülkenin %25'i üst seviyelerde veya orta seviyede yaşayan insanlar. %25'i. %75'i yoksul benim gibi alt kesim insanları. Bu açlık sınırı ve açlık sınırı 50 bin zaten.
Açlık sınırının altında.
50 bin alan kaç tane aile var ülkede? %25 diyelim.
Evet.
Üstü ve daha fazlası.
Şimdi bizim %75'i bu iktidarı destekliyor, iktidarda kalmalarını sağlıyorsa, tamam diyecek bir şey yok. Halklar hak ettiğini yaşar.
Müstahak.
Hak ettiğini yaşar diyorum.
Eyvallah abi. Teşekkürler.
Sağ olasın.
Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki yastık altındaki doların, euronun, altının dedi ekonomiye bir faydası yok dedi, çıkartın dedi. Ne diyorsunuz?
Ekonomiye faydası sende bende var mı ki faydası olsun? Kimse de yok ki.
Yok mu senin?
Kendi bölgelerinde olan insanlar da var, onu biliyor.
Ya vatandaşa diyor ki çıkartın diyor.
Vatandaş nereye koyduğunu çıkartırsın. Var mı ki?
Yok mu abi?
<laughs> Yok.
Ne alıyorsun abi? Maaş.
Ben maaş almıyorum ama kendi işimi yapıyorum.
Kendi işte.
Cumhurbaşkanının konuştukları kendi çevresine göre konuşuyor bence. Bizleri ne olduğunu bilmiyor.
Onlar çıkartır mı yastık altındakileri?
Onlar da çıkartmaz. Daha iyi dolar yapar.
Daha çok yapar.
Evet.
Niye abi?
Ya çünkü onlar o sisteme göre uygulanmış. O sistemi uyguluyorlar. AK Parti'nin zaten sistemi bu. Bizim olan şeyleri bilmiyorlar, anlamıyorlar.
Para piyasada da dönmeyince kriz.
Krizi de yaratan onlar.
Evet.
Bak kendilerinden bulacaklar bazı.
Çare ne?
Çare değiştirmek. Ben öyle biliyorum. Başka bu bir değişiklik olmalı.
Bir değişiklik olmaz. Sen ne diyorsun abi? Sen çıkartır mısın paraları?
Aynen katılıyorum. He?
Altınları çıkartır mısın?
Çıkartmam, altın yok çıkartayım.
<laughs> Yok mu?
Evet.
Eyvallah. Sağ olun abi.
Ablası var mıymış?
Var mı abla?
<laughs> İşte diyorum ben sana.
Ekonomiyi milletin parasıyla kurtaracaksak bozduralım.
Var mı yastık altında? Dolar altın.
Biraz biraz var. Saklıyoruz.
Çıkartın diyor.
Ölümlük olarak saklıyoruz.
Kefen parası diyorlar ona halk dilinde.
Doğru söylüyorlar.
Duruyor mu?
Tutuyorum şu anda. Tutabildiğim kadar tutuyorum.
Bozdurmayı düşünmüyorsunuz.
Şu anda değil.
Teşekkürler.
Ya valla bilmiyorum, ben hiç yorum yapmak şey.
Var mı dolar altın?
Ben hiçbir şeyim yok ya ben.
Yastık altında yok mu?
Yok yok, hiçbir şey yok.
İşte çıkarın dedi.
Ya valla hiçbir şey yok ya.
Niye yok abi?
Ya zaten onun talimatıyla ne kimse yaşıyor ne de öyle bir dünya var biliyor musun? O hayali yaşadığı için belki gömdükleri şeyler vardır. O Beştepe'nin altında belki gömüsü falan vardır. Ahlat'ta yaptığı o her küçük saraydan belki altında belki vardır.
Küçük saray.
Öyle diyorlar, bilmiyoruz ya belki.
Vatandaş da yok mu?
Yok vatandaşlar bak.
Sen emekli misin abi?
Yok ya.
Emekli de olamadın.
İşsizim, işsiz.
Ha, iş arıyorsun.
Aha.
Ne olacak abi peki?
Ya vallahi bilmiyorum ki.
Ne iş yapacaksın?
Hiçbir şey. Ben iki üniversite mezunuyum, inşaatta çalışıyorum.
Ne bitirdin abi?
Ya ne bileyim ya öyle bak.
İnşaat mühendisliği mi bitirdin?
Yok <laughs> inşaat ne be.
Yok yok. Ya yani ülke ekonomisi böyle palyatif çözümlerle, yok bir gün dolar çıkartın, bir gün altın çıkartın, bu saçma sapan bir ülkenin ekonomisinin iyi olabilmesi için Sudan'da, Suriye'de, orada burada askerlerin ne işi var? Bu savaşa ayrılan bütçede halkın şeyi yoktur, yani haberi yoktur, anlatabiliyor muyum? Onun için eğer tabii yani tarım, eğitim, su, okul, hastane, sağlık her neyse, yani bunlar her neyse her şeyden önce demokrasiden gelir.
Tarımın güçlü olacak, eğitimin, adalet.
Önce savaşsız bir dünya, savaşsız bir ülke, teknolojik savaş sermayesine hazırlanan para, hazırlanan bütçe eğer bugün bu sokakta yaşayan aç insanlara verseydi bugün de bu sokak hayvanlarını uyutabilirlerdi, ne de bir şey olabilir. Çünkü demokrasinin olmadığı yerde, insan haklarının olmadığı yerde ekonomiden bahsetmek saçma sapanlıktır. Zaten Marx 200 yıl önce demiş bütün çelişkilerin temelinde ekonomi yatıyordur.
Evet.
Bütün savaşların temelinde ekonomi yatıyordur. Yani onun için şey diyoruz, yani eğer gerçekten adalet, hak, hukuk, adalet, özgürlük, demokrasi olmuş olsaydı, yani bugün bunlar nereden getirip bu yastık altı yapıyorlar? Nereden getirip gömü yapıyorlar? Zor günlerde çıkartıyorlar.
Senden abi?
Tabii çünkü haksız kazanç, emeğin gücünü kullanarak ucuz iş gücüyle doldurmuş buraya Suriyeli, Afgan, işte sığınmacı, savaş şeylerini falan. Ama yani bu çözüm değildir, biliyor musun? Yazın turizmden geçiniyor, kışın IMF'den borç alıyor. Yani öyle bir ülke yani. Çünkü demokrasi olmadığı yerde ekonomi de olmaz, insan hakları da olmaz, sokak köpeklerini de öldüremezsin, sokak hayvanlarına eziyet de çekemezsin. Çünkü demokrasi yok, anlatabiliyor muyum? Onun için ne Avrupa Birliği'nin hayali ne de bu gömüyle hayaliyle hiçbir yere gidemez bu ülke.
Vallahi ben bir şey diyemiyorum abi. Yalan bakma ya.
Var mı altın dolar yastık altında?
Vallahi, vallahi benim bir şeyim yok abi.
Yok mu abi?
Yok vallahi abi. Hiç. Maalesef bir şeyim yok.
Olan çıkarsın, varsa çıkarsın.
Siz ne diyorsunuz? Vatandaşın var mı?
Belli bir kesimin vardır. Yani halkımızın yani belli bir tutanı vardır. Yani eski topraklar tutuyor ama yeni nesil, eskiler tutuyor, yeni nesil tutmuyor.
Eskiler tutuyor.
Yani onlar günübirlik yaşıyor. Tabii ülkenin büyük sorunlarından bir tanesi ekonomik bir kriz var ülkede.
Evet.
Ama son 20 yılda yeni yetişen gençlik, üreten bir gençlik değil, tüketen bir gençlik.
Evet.
Burada bir eğitimde bir sıkıntı var.
Dünya genelinde var ama bu. Yani.
Yani dünya genelinden ziyade ülkede de biraz sorun var.
Evet.
Yani halkımız o kaliteli yaşam standardını arzuladığı bir şekilde yaşayamıyor şu anda. Nedenlerinden bir tanesi de tüketimin hızla arttığı, üretim yok. Ülkenin en büyük sorunu üretimin olmayışı ve yeni neslinde tüketime çok hızlı adapte olması. Onun için bir takım sıkıntılar dünyada 3 yaşıyorsa Türkiye'de 5 yaşıyor.
Çare.
Çare Yine milletin ta kendisi. Sine-i millette. Millet yerel seçimlerde bir takım değişiklikler yaptı.
Evet.
Sonucunda iktidar buna bir alternatif arayışında olacaktır ama görünen şu ki Türkiye'nin yeni bir kana ihtiyaçı var. Yani ülkenin şu anda
Genç siyasetçilere ihtiyacımız var mı?
yeni siyasetçilere var.
Genç. Önemli olan.
Genç, dinamik, aktif, üretken, dünya politikasına hakim olan. Özellikle Türkiye'de en büyük sorun şu. Yani bir kimlik arayışı var. Yani biz artık yani kendi ekonomik özgürlüğümüze kavuşabilmek için özellikle köylerden başlayarak sanayide ilerlememiz gerekiyor. Ama kamuda bir değişikliğin ihtiyacı var. Muhtarlıklar kalksın. Kaymakamlıklar kalksın. Yani kamuda büyük bir israf var.
Evet.
Sadece kamuda bir arabadan tasarruflu olmuyor.
Maalesef.
Yani sekreteryanın sekreteri var, şoförün şoför yardımcısı var. Yani danışmanı var.
Danışmanın danışmanı var.
Yani böyle bir kamu düzeniyle ülke kalkınmaz. Belki benim şahsen bireysel görüşüm Tayyip Bey'de sıkıntı olmasa da Tayyip'in altındaki bütün kadroların tamamen gitmesi gerekiyor.
Değişmesi lazım.
Tamamen değişmesi gerekiyor. Yani il teşkilatlarından, belediyelerinden, bakanlıklarından tamamen artık ülke bir çıkmaza girdi. Ben neye bakıyorum mesela son seçimlerde sokaklar kaybedilmiştir. Halk bir tepki vermiştir. Bazıları alternatif partilere yönelmiştir. Bir kesimde sandıklara gitmemiştir. Şimdi sadece il başkanlarının değişmesiyle olmuyor. Burada milletvekilleri tepeden baktı, belediye başkanları bu halka tepeden baktı, israfa dayalı, yandaşa dayalı bir politika izlendi. Bedeli yerel seçimlerde ödendi. Bu düzelmezse, Türkiye'nin yani bu gidişat kamudan belediyesine kadar düzelmezse alternatif liderler bu Türkiye, bu halkımız bağrından çıkardır. Nasıl 2002'de Tayyip Bey'e çıkardıysa 2028'de bağrından birisini daha çıkardır. Bu milletin feraseti, basireti var. Ama şu bir gerçek ki sadece bu gençlik korkmaması lazım. Yani Türk genci, özellikle bu Türk milletinin genci korkmaması lazım.
Evet.
Yerel seçimde kendine alternatif bulduysa genel seçimde de mutlaka kendine bir alternatif bulur. Ama bu A partisi olabilir, B partisi olabilir, C partisi olabilir. Artık ben partiler üstü konuşmak istiyorum.
Evet.
Bu millet kendine güvensin, sandığa gitsin. Kime inanıyorsa milli manevi değerlerine bağlı ülkenin bölünmez bütünlüğünü sağlayan bir kadro gördüğü vakit tercihini yapacaktır. Ben 22 yıllık iktidarda iyi tarafı da vardır, kötü tarafı vardır. Sevdiğim tarafı da vardır, eleştirdiğim tarafı da vardır. Ama son gelinen noktada özellikle yerel seçimlerde tepeden bakan, halkı yok sayan, gezen, yani böyle bir burjuva partisine dönüştüğü için bu millet tepki verdi.
Jiplerle gezdiler.
Bir kesimi başka bir partiye gitti, oy verdi, kerhen verdi ya da gitmedi.
Evet. Ya da gitmedi.
Ya bu millet yani artık yani bir şeyi gördü.
Yani bu artık yani insanlar şunun da farkına vardı. Evine ekmek götüremeyen emekli aldığı 10 bin lirayla 12-15 bin lira ev kirasını ödeyemiyor veya asgari ücretle çalışan çocuğun ihtiyacını göremiyor. Artık bu bariz bir şekilde millet bir bakıyor ki bir kesimde çok büyük bir saltanat refah içerisinde, artık bunu kimse yemiyor. Bunu yemiyor bak ben.
Vatan millet Sakarya, bayrak inecek yemiyor.
Yemiyor. Ben akşam gittiğim vakit kardeşim buraya bakarım.
Çocuğuma istediğini alabiliyor muyum?
Tabii burada var mı yok mu? Yoksa çocuğun talebini karşılayamıyorsan diyor, bir de öbür tarafa bakıyor peşinden koştuklarına. Mesela en son şu Kudüs olaylarında buraya çıkılıyor, bağırılıyor, bağırılıyor, bağırılıyor. Gariban evine gidiyor. Öbür önde bizi yürütenler de çorbacıya gidiyor, Mevlana'ya.
Evet.
Öyle bir yürüyüş olmaz. Yani birileri böyle milli manevi değerleri böyle bayrağı alıp da önden gidip öbür günler de arkadan sürükleyip öbür günler bir simit alıp giderken öbür günler de çorbacıya gidiyorsa ben bu adalete inanmıyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bu çağrıyı defalarca yapmıştı Cumhurbaşkanımız bundan önce. Çoğu kişi de çıkarttı 4 liradan 5 liradan daha önce bozdurdu. Bu altın yükselmeyecek, dolar yükselmeyecek dendi.
Evet.
Ve insanlar çıkarttı, bozdurdu. Ama ülke böyle düzelmiyor. Ülke çiftçiyle düzelir. Ülke tarımla düzelir. Önce oradaki mazotu, oradaki katkıyı Ziraat Bankası, Halk Bankası çiftçiye, özellikle sanayiye, özellikle tarıma destek vermesi gerekiyor ki ülke kalkınsın. Bu dolarla ya da eurolarla saklanan şeylerle kalkınmaz.
Vatandaşın boynundaki altınla olacak iş değil.
Olacak iş değil tabii ki. Yani ben mesela emekliyim. Ben Hataylıyım. Depremzedeyim bu arada.
Geçmiş olsun abi.
Buraya geldim depremden sonra. Yaklaşık bir seneden fazla oldu. Ben 10 bin lira emekli maaşı alıyorum. EYT'den de olmadım ben. Ben normalde 25 yılı tamamladım.
Evet.
Yaşımı da bekledim. 6 sene.
Evet.
Ve 10 bin lira maaş alıyorum. Düşünün 31 yıl hizmetim var. Sizce?
10.000 TL alıyorsun.
Evet ve ben 12 bin lira kira ödüyorum burada.
E nasıl geçiniyorsun abi? Çalışıyorsun tabii.
Ben çalışmıyorum, yok. Ben ameliyat yapmıştım, bel fıtığı. Çalışamıyorum. Yani şu anda yaklaşık bir senedir falan çalışmıyorum.
Nasıl dönüyor çark?
Ama işte şunu da söylemek gerekiyor. Yani Türkiye ekonomisi gerçekten kötüye gidiyor. Her geçen günde kötüye gidiyor.
Nasıl düzelir?
Demin de söyledim. Bunun düzelmesi için önce çiftçilere mazotu ucuzdan vermek gerekiyor. Yani bu mesele vergileri de alt tabana yaydılar. Alt tabandan almak gerekiyor. Üst tabana vermek gerekiyor.
Evet.
Yani her seferinde biliyorsunuz vergiler hep af oluyor. Kimlerinki af oluyor?
Cengiz İnşaat'ın, Yıldırım Demirören'in
Yıldırım Demirören'in. Peki niye emeklinin vergisi kalkmıyor?
asgari ücretli kalkın.
Niye asgari ücretlinin şeyleri, vergileri kalkmıyor? Hani niye refah böyle olur? Yoksa sen sadece zenginden, zenginden, zenginden olmaz.
Evet.
Sen alt tabanı alta yayarsan, o vergileri kaldırırsan refah olur, ülke kalkınır. Yoksa bu altınla, dövizle, bilmem neyle olmaz. Burada kimin altını var ki yani?
Hani olanlar da belli. Gene demin saydığınız gibi dolarlar, altınlar hep aynı insanlarda. Yani defalarca ben zamanında o altınları bozdurun dedi. Birisi berber dedi ki bedava tıraş yaparım 100 dolar bozduran.
Aynen.
Birisi dedi ki döner bedava. Ondan sonra ne oldu?
Millet gaza geldi.
Evet, gaza geldi, bozdurdular. Sonra ne?
3500 3000 5000 dolarlarını bozdurdular, ortada kaldılar.
Evet, hatta bakan ne demişti? Asla dedi siz dolarla mı maaş alıyorsunuz dedi yani düşünün. Tamam dolarla maaş almıyorsunuz da dolar bugün o zaman benzin niye bu kadar pahalı? Yani benzin pahalı olduktan sonra ulaşım ne olacak?
Kıyafet niye pahalı?
Bu sefer otobüs de fiyatını yükseltecek. Bugün memlekete gitmek için yani 1000-1500 lira bir bilet parası var.
Evet.
Kim nasıl gidecek yarın bayramda? Gidiş dönüşüme gidemeyecek.
Gidemeyecek.
Hani bu yüzden kurbanı zaten kesemiyor yıllardan beri insanlar.
Kurbanı nasıl kesecek?
Şu anda da marketler işte şey yapmışlar, indirim yapmışlar. 13 bin lira, 15 bin lira büyük hayvan, küçük hayvan başları.
Evet.
Tamam mı? Ama insanların yani eskiden bir emekli maaşıyla kurban da kesiyordu. Şimdi mesela ikramiye 3 bin lira. 3 bin lira ikramiye ne ya? Ya 3 bin lira ikramiye ne?
5 kilo et alır işte.
Daha önce ne kadar alıyordu?
Bir keçi alıyordu.
Keçi alıyordu. İşte sorun burada yani. Yani hep alt tabana, hep asgari ücretliye, hep emekçiye, hep işçiye. Yani bütün bunların yükü hep o insanlarda. Bir kere de artık değişsin ya. Ya mesela size bir örnek vereyim ben. Şimdi yıllardan beri siz fatura ödüyorsunuz.
Evet.
Yıllardan beri tamam mı? Hiç şey sektirmiyorsunuz ama bazıları faturayı yatırmıyor. Biriktiriyor, biriktiriyor 20 bin, 30 bin. Ondan sonra af geliyor. Hadi faizi kaldır şu kadar yatırırsan emlak veya bilmem ne. Peki ben yatırdım, ben ne olacağım? Ya ben yatırdım ne olacak?
Altta kalanın canı çıksın.
Canı çıksın. O zaman hiç kimse yatırmasın.
Evet.
Öyle bir düzen olmaz. Yani siz de biraz da oraya deyin ki arkadaşlar bugüne kadar da bunları vergisini, faturasını düzenli ödeyene de biz 3 ay almayacağız. Yani onları yapmıyorlar. Sadece alt tabana yayıyorlar. Ezildikçe de eziliyor. Yani her gelen, yani bugün ne Mehmet Şimşek düzeltecek, ne Nebati o gözlerime bakın diyordu ya, gözlerim ışıldıyor mu? Işıldadı işte, bakın Türkiye ne hale geldi. Şimdi de Mehmet Şimşek ne diyor? Enflasyon düşecek. Faiz tek haneye düşecek. Ya faizin düşmesi ama faizin düşmesi ya da enflasyon düşmesi değil.
Hepsi aynısını söylüyordu.
Bugün enflasyon düştü %8'e. Ben size söyleyeyim. Ama ben gene gittim gıdayı ya da işte marketten peynirimi, sütümü pahalıya aldıktan sonra o 10 olmuş. Yani neyi değiştirecek insanlarda? Neyi değiştirecek? Ya mesela burada enflasyon düşmesi değil. Mesela insanlar pazara gittiği zaman, markete gittiği zaman, ya bugün mesela zengin gidip diyelim ki bir şey aldığı zaman marketten aynı fiyata ben de alıyorum. Ekmeği 10 lira alıyorsa ben de 10 lira alıyorum.
Aynen öyle.
Ya markete geçtiğim zaman ben bir emekliyim. Aynı ürünü o da benim gibi alıyor. Ya bunun düzelmesi için enflasyonun düşmesi yetmiyor. Önce pazarın düşmesi gerekiyor. Önce üretilmesi gerekiyor. Sen Türkiye'de üretirsen buradan sen ithalat yapacaksın.
Kendi kendimize yeten bir ülkeydik.
Tabii ki yeten bir ülkeydik yani. Niye? Çünkü betonlaştık. Niye her taraf imara verildi? Niye rantlara verildi? Demin dediğiniz gibi Cengiz Holdingler, işte Mimaklar, evet.
Mimaklar, MMG'ler.
Yani onlara verildiği zaman şimdi yani bu kadar zengin bir toprağımız varken eğer ki siz çiftçiye kalkıp mazotu, kalkıp desteği verirseniz bu ülke zaten kalkınır. Ama şu anda çiftçilere bakıyorsunuz. İşte bugün çaya baktığınız zaman adam diyor ki yani ben anlamam Rize'deki şeylerden, çaydan da anlamam ama diyor ki maliyeti bana 18 lira, sen bana 17 lira veriyorsun.
Evet.
Nasıl olacak bu iş?
Ne kazanacak?
Ne kazanacaksa bir yerde otur bir bardak çay iç 35-40 lira. Yanlış mı?
Doğru.
Yani bu böyle düzelmez. Bu yüzden bizim ülkenin düzelmesi için başta çiftçiye, tarıma ve sanayiye çok destek verilmesi gerekiyor.
Evet. İnşallah olur.
Bir de alt tabandan artık bu vergilerin normal bir maaşla verilmesi gerekiyor. Yani bugün 2001'de geldikleri zaman yani ne kadar 1,5 katıydı asgari ücretin. Şu anda emeklinin neredeyse yarı yarıya düştü. Yani şu an normal şartlarda olsak 25-26 bin lira alacağız.
Doğru.
Yani onu alamıyorsun. Onu alamayınca da insanlar ne yapıyor? Artık bir de şeyi de kaldırmalar lazım. Yani bu sosyal şeyler mesela şuradan gidiyorsun sosyal hizmetlere. Oradan başvuruyorsun, oradan 1000 geliyor, oradan 3000 geliyor, oradan bilmem gıda yardımı geliyor. Arkadaşım bunları kaldır. Sen insanların kendi hakkını ver, gitsinler kendi alışverişlerini yapsınlar. Sen orada yardım yapma. Ne kömür yardımı yap, ne bir şey yap.
Kendine muhtaç ediyor.
Aynen öyle. Hakkını versen insanlar bu şeylere de maruz kalmasın. Yani bu yüzden bu ülkenin düzelmesi için ne enflasyon düşerse düzelir, ne bilmem faiz düşerse. Bugün hep faiz haram diyorsunuz. Faiz işte %50'ye ulaşmış. Bugün parası olan, ben az diyorum, bugün parası olan 1 milyonu koyduğu zaman yılda 560 bin lira para alıyor ya.
Nas diyoruz. Evet.
560 bin. Bugün senin 1 milyon olsa hiç çalışmana gerek yok.
Şimdi ben sana bir soru soracağım abi. Şurası bir dükkan diyelim, işletme. 5 milyona dev alır mısın? Yoksa 5 milyon olsa bankaya mı atarsın?
Banka yatırım. Ya 5 milyona niye alayım ki? Ya zaten işsizlik var. Yani bu kişiler açmış burada. Bunlar sorsan şimdi diyecek ki benim işçi param, işte stopajı, vergisi, dükkan kiram, tamam mı?
Ne kazanır ki yani? Vergisi, stresi.
Stres, her şeyi bana diyor ki hiçbir şey kalmıyor. Niye açmışsın buraya? Ben dışarıda sağda solda oturmayayım, burada zamanımı geçiriyorum diyor.
Evet.
Yani 5 milyon olsa onu bankaya koyduğun zaman şu anda daha iyi. Ama eskiden bak insanlar düşünmüyordu bunu. Parası olduğu zaman aman bir iş tutayım, ben de bir faydalı olayım bu ülkeye.
Bir iş açayım diyordu.
Yani tabii ki iş açayım, yani bu güzel bir şey, iş açmak yani. Güzel bir şey, kötü bir şey değil ama bu zamanda yani kesinlikle parası olan, bence bana soracaksan ne, ben bugün bir daire almam mesela param olsa. Niye alayım? 5 milyon 6 milyon gibi, burası için demiyorum. Ben kendim Hatay için söylüyorum.
Evet.
Burada yani 15-20 milyon. 15-20 milyona ben daire alacağım ama faize otururum, ayak üstüne ayak koyarım. Oh, geçinirim. Ya bu yüzden düzensizlik çok. Yani bu şeylerin tekrar söylüyorum. Bunların düzelmesi için başta siz çiftçiye, Mazotu gerekirse çok çok düşüğe vereceksiniz. Yani 15 liraya ver, 20 liraya ver ve onu denetle. Bir de denetleme yok bakın. Denetleme yok. En büyük sorun bu. Bir de şurada şöyle bir gerçek daha var Türkiye'de. Bu da çok büyük bir şey. Sen bu işi biliyorsun. Şimdi sen bana versen bu televizyonu ben yapamam. Benim ayrı bir şeyim var.
Evet.
Ben yapamadığım halde beni buraya koyuyor, seni de benim yerime koyuyor.
Liyakat.
Yani olmaz bu. Yani işin ehline vermek gerekiyor.
Kaportacıya döner kestiriyor.
Döner döner kes diyorsun, evet. Dönerciye de kaporta yap diyorsun. Ya bu işler böyle düzelmez. Ya işin ehline vermen gerekiyor. Yoksa bu demin de dedik, denetleme olmadıktan sonra sen bize diyorsun ki ben de denetleme yaptım. Marketlere kestim bilmem ne kadar da. Tam kestin de değişti mi fiyatlar?
Yok, daha da arttı.
Gene stok yapıyor. Var mı yok mu? Gene var.
Doğru.
Sen onu diyemezsin ki kardeşim benim param var, ben bunu alıyorum, stok edeceğim ama benim burada ben koyduktan sonra ürünü sen benim soğuma karışamazsın. Adam koyar orada 10 tane, her bittiğinde 10 tane koyar, her bittiğinde 10 tane koyar. Ha, eğer o ürünün tamamını saklarsa dersin ki evet bu adam saklıyor, stok yapıyor. Ama o da yani onun işini biliyor. Koyuyor oraya onar onar, beşer beşer, her geçen günde katlanıyor o. Yani bu yüzden bu denetleme böyle olmaz. Denetleme olmaz. Yani denetleme nasıl olur? Gerçekten siz ülke olarak, tamam mı? İşin ehline, demin de dedim, işin ehline verirsen, tamam mı? Herkes de işini yaparsa o zaman bu ülke bu hale gelmez. Bu yüzden tekrar söylüyorum, çiftçiye, tarıma ve sanayiye önem vermek gerekiyor.
Merhaba.
Artı alt tabandan artık asgari ücretten, emeklilikten artık yakalarını bıraksınlar. Artık refah içinde yaşamaları için gerçekten üst şeylerden alsınlar vergileri.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun abi.